Döneminde barınma ve ısınma gibi birçok acil karşılanması gereken temel ihtiyaçlarının farkındayız. Ama hiç kuşkumuz yok ki kamu kurumlarımızın hiçbir üniversite öğrencisini eğitim hakkından mahrum etmeden bu acil ihtiyaçlara çözüm üretecek olanaklara ve iradeye sahip olmak zorundadır. Bu acil ve temel ihtiyaçları karşılamanın ve eş zamanlı olarak üniversiteleri açık tutmanın, bizleri yüz yüze nitelikli eğitimden mahrum etmemenin bir yolunu hep birlikte bulmak zorundayız. Biz üniversite öğrencileri yüz yüze eğitim hakkından mahrum etmeden bu büyük felaketin mağdurlarının yarasını saracak çözümleri bulmak ve hayata geçirmek için herkesin desteğine ihtiyacımız var. Üniversiteleri açık tutmak ve yüz yüze eğitime devam edebilmek için bize destek olun. Biz eşit, nitelikli eğitime ihtiyaç duyan üniversite öğrencileri olarak sesimizi gerek sosyal medya platformlarında gerek sokaklardan duyuruyoruz ve duyurmaya da devam edeceğiz. Bu çağrımızın yanıtsız kalmamasını, ülkemizin geleceğini bitirecek olan ilgili kararların bir an önce geri çekilmesini talep ediyoruz. Saygı ve sevgilerimizle bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.